Merhaba arkadaşım, sizlere Volkswagen Polo marka arabadan bahsetmek istiyorum. Alman mirasına sahip küçük bir şehir otomobili arıyorsanız, Volkswagen Polo dokuz N'yi göz ardı edemezsiniz. Sade tasarımı herkese hitap etmese de, bu aracı satın alan herkes geniş yedek parça yelpazesini, kolay satışını, iyi yol tutuşunu ve ferah iç mekanını şüphesiz takdir edecektir. Hangi motoru seçmelisiniz? Zayıf dinamikleri ve şaşırtıcı derecede yüksek yakıt ve yağ tüketimiyle öne çıkan temel bir nokta, iki litrelik motoru atlamak daha iyidir. bir virgül dört litrelik benzinli motor, ancak seksen beygir gücündeki versiyonu tercih ederseniz, değerlendirmeye değer. yetmiş beş beygir gücündeki motorlar, özellikle de ilk üretim yıllarına ait olanlar, rölantide sorun yaşayabilir. L P G'yi çok iyi idare ettiği söylenen bir virgül altı litrelik ünitede iyi bir seçim. Turbodizel düşünüyorsanız, daha yeni bir modele bakmanız en iyisidir. Eski modeller, dizel motorlarda sıklıkla görülen pahalı parça arızalarından şüphesiz muzdarip olacaktır. bir nokta dokuz S D I motor en dayanıklı olanıdır. Yeterince iyi dinamikler sunmasa da, yakıt verimliliği oldukça iyidir. Ayrıca bir nokta dört T D I motorların daha ekonomik olduğu ancak dayanıklı olmadığı, bu tür motorlarda yüksek kilometrenin çoğu zaman daha ciddi donanım arızalarının başlangıcı anlamına geldiği de unutulmamalıdır. Modernizasyon öncesi araçlarda hassas ön salıncak kolu burçları kullanılıyordu. Neyse ki, bu durum artık makyajlı araçlarda geçerli değil. Çok daha kaliteli malzemelerden yapılmış parçalarla değiştirildiler. Daha yüksek kilometreli bir model tercih ediyorsanız, oldukça aşınmış olabilecek arka çapraz elemanın durumunu kontrol ettiğinizden emin olun. Motor takozu da pek dayanıklı değil. Bu modelin bir diğer zayıf noktası da, onarımı iki yüz avronun üzerinde olabilen elektrohidrolik direksiyon sistemi. Dördüncü nesil Volkswagen Polo sahipleri, iç mekanda kullanılan bazı malzemelerin kalitesizliğinden şikayetçi. Döşeme ve işçilik mükemmel olsa da, bazıları kullanımla birlikte çok çabuk yıpranıyor ve bazılarındaki kauçuk kaplamalar soyuluyor. Ne yazık ki, bu pek estetik bir görünüm değil. Araç paslanmaya karşı iyi korunmuştur, korozyon sadece egzoz sistemini etkiler, bu durum şehir içi araçlarda sıkça karşılaşılan bir durumdur. Dinlediğiniz için teşekkürler, abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bu araçla ilgili bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız, yorumlarda paylaşmayı unutmayın.
Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir? Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.